Değerli izleyiciler, Kahramanmaraş'la Kayseri'nin e, özellikle sınır bölgelerinden bir tanesindeyiz. Sarız'la Afşin'i, Afşin'in Altınelma Mahallesi ile Sarız'ın işte Babürler denilen bu mevkisini bir araya getiren ve e, ortadan ikiye bölen yolun üzerindeyiz şu anda. E, burası özel bir mülkiyet, Babürler denilen bir nokta ve burada gerçekten e, verimli topraklar var, e, kaliteli e, yaşam standartları var. Çünkü özellikle e, gerçekten mis gibi bir havası var ve toprağı kaliteli. Burada arıcılık da yapılıyor. Küçükbaş, büyükbaş hayvan yetiştiriciliği de yapılıyor. Özellikle de bizi ilgilendiren bir tarafı var. Burada yaşayan insanlar ticaret için Afşin'e gidip geliyorlar sürekli olarak. Ee, burada üretmiş oldukları küçükbaş, büyükbaş hayvanlardan elde etmiş oldukları ürünleri Afşin'e getiriyorlar, pazarlıyorlar, para kazanıyorlar ve e, burada ihtiyaç duydukları tüm gıda maddelerini de yine Afşin'imizden alıyorlar ve getirip burada tüketiyorlar. Şimdi burada e, buraya yerleşen insanların bir isteği var. Biraz önce dayılarımızla da sohbet ettik. Biz de onları iletelim yetkililere. Burası tam sınır bölgesi olduğu için Kayseri ile Sarız arasındaki, e, özür diliyorum, Kayseri ile Kahramanmaraş arasında bir sınır bölgesi olduğu için ne Kayseri'den ne de Kahramanmaraş'tan doğru dürüst hizmet alamadıklarına yakınıyorlar. Özellikle de istekleri yol noktasında. Ee, burada dayılarımız beş altı kilometrelik bir yolun yapılması için yetkililerden yardım bekliyorlar. Ee, stabilize bir yol bile olsa e, bu insanlara yetiyor bu. Çünkü e, buradaki üretilen tüm ürünler Afşin'de pazarlanıyor ve Afşin'den ihtiyaç duyulan gıda maddeleri de alınarak tekrar buraya geliyorlar. Burada yaşayan insanlardan bazıları dışarıda, İstanbul'da, Ankara'da ikamet ediyorlar. İstiyorlar ki eğer bu yol olursa, yapılırsa, çamurdan kurtulursak bizler kışında burada ikamet ederiz ve e, ticaretimiz burada yine kışında devam eder diyorlar. Biz sadece yazlık olarak kullanmayız bu bölgeyi diyorlar. Öte yandan çok önemli bir konuyu daha paylaşmak istiyorum Afşin Haber Merkezi aracılığıyla. Burası Çukurova bölgesi, e, Çukurova Üniversitesi tarafından e, Rize Anzer yaylasından sonra arıcılık için en elverişli bölge olarak ilan edilmiş. Çünkü ardıçla kevenin, yani bir arı için en fazla ihtiyaç duyulan e, bitkilerden olan ardıç ve kevenin en fazla bulunduğu yer olması dolayısıyla bu bölgeyi Çukurova Üniversitesi en elverişli bölge olarak ilan etmiş. Şimdi bizler hem e, şehirde yaşayan insanlar olarak hem mahallelerimizde yaşayan insanlarımız olarak burada üretilen baldan tutun tüm küçük baş büyük hay- baş hayvanların ürünlerine kadar hepsine fazlasıyla ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü doğal gıda maddeleri, tüketilen gıda maddeleri en fazla ihtiyaç duyduğumuz ürünler. Bu insanlar da Afşin'le e, ticaret bağı kurmuşlar. Mutlaka bu yolların bir şekilde dört dörtlük yapılmasını istiyorlar ve günümüzde de ticari olarak Teknoloji olarak e, çok basit bir işlem diyorlar. Kendileri söylüyor bunu. E, ve yetkililerden e, bizler aracılığıyla, Afşin Haber Merkezi aracılığıyla bu yolların bir an önce yapılmasını istiyorlar. Tüm yetkililere, hem Kayseri'deki hem Kahramanmaraş'taki tüm yetkililere biz bu konuyu e, buradan iletiyoruz.